Şu an ağlıyorum. Lan basıyorum iki saattir. O sıra Rusya Federasyon konuma bakın. Konum konum. Lan Rusum diye yürüyorlar mı acaba? Lan Rus derim. Türk'üm lan ben. Elhamdülillah Müslümanım da Türk'üm de. Rus değilim. Değiş lan. Değiş, iki saattir sana tıklıyorum. <laughs> Profil fotoğrafım da yok. Ne demiş? Uygunsuz görseller kullanmayı simsimi gerçek zamanlı olarak söyledi. Edilir yükleme başarılı olursa bile görünür olmayabilir. Kabul ediyor dedik. <laughs> Bir fotoğraf çekin diyorum. On bir bin bir tane galerimde fotoğraf var. İnanmıyor mu? <laughs> Göstereceğim sana. Ağlayacağım ha. <laughs> Rusya Federasyonu gözüküyor ya. Önüne gelen bana yürüyor. Ondan mı acaba? Ondan olabilir bu. Ondan olabilir. Rus diye yazıyorlar bana. Oğlum ne Rus'u? Beni sinir etmeyin va. Gelirim. Gelirim kafanıza tavayı indiririm. Tava indiririm. Gerçekten benim meşhur tavam. O neler neler yaptık. Kafanıza indiririm o tavayı. Bana yazmayın. Yavşamayın daha doğrusu. Yazın yazın da yavşamayın. Öldürürüm sizi. Yavşamayın bana. Yavşamayın lan. Hmm, isterseniz konuşak yani. Simsimiye yazın ama yavşamayın bana. Simsimiden yazın bana. Bir isim yapın. Birinin simsimi olsa olursunuz ve birisi sizin simsiminiz olur. Adım Aysu zaten. Git ya, adım Aysu. Yanlışlıkla tıkladım. Ben milletin simsimisi miyim acaba? Gıcık oldum ya. Gıcıklığına girmiyor şerefsiz. Ahlaksız. Bir saattir tıklıyorum ya. Yaşadığım sorun. Arkadaşlar bu nasıl Türk? Ben hiçbir şey demiyorum. Sus. Kardeşim uyuyor. Abla dedi galiba. Uyandıysa sıçtım. Sıçtım. Neyse görüşürüz. Nasıl oluyor yorumlara yazın. Yapamadım bir türlü. Bye bye.